Arkadaşlar merhaba, bu videomuzda Orbital yayınlarına ait 1. bölümün 8. testi S testi ile devam ediyoruz. İlk sorumuza baktığımızda diyor ki aşağıdakilerden hangisi yoğunlukları farklı ve birbiriyle karışmayan iki sıvıyı ayırmak için kullanılan laboratuvar malzemesidir diye sorulmuş. Birinci görsele baktığımızda bir cam balon görüyoruz. İkinci görselde bir Erlenmeyer ya da kısaltıp Erlen şeklinde ifade edebiliriz. Üçüncü görsel biz biliyoruz ki ayırma hunisidir. Arada musluk var. Birbiri içerisinde çözülmeyen iki sıvıyı birbirinde ayırmak için kullandığımız yoğunluk farkına dayalı bir laboratuvar malzemesidir. Yani soruda sorulan C şıkkındaki görseldir. D şıkkına bakarsak bir balon jojo görüyoruz. E şıkkında ise bir mezür dediğimiz dereceli silindir görüyoruz. Evet, bu durumda sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacaktır. İkinci sorumuza baktığımızda yandaki şekilde asit baz titrasyonu için kullanılan bir deney seti görülmektedir. Bu deney setinde kullanılan cam malzemeler aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diye sorulmuş. Birinci görselde sodyum hidroksit çözeltisi bulunuyor ve arada musluk var. Aşağı doğru damlatıyoruz. Musluğu açtığımızda renk değişimi gördüğümüz zaman Erlen'de hemen musluğu kapatıp gözlenen hacim değişimini not ediyorduk. Bu nerede gerçekleşir? Büret denilen cam malzemede gerçekleşir. Yani bir ile gösteren görsel bürettir. İkiye baktığımızda bir üçgenimsi hazneye sahip olan bir cam kabada biz Erlen ya da Erlenmeyer diyoruz. 2'de Erlen o sorumuzun doğru A seçeneği olacaktır. Üçüncü sorumuza baktığımızda laboratuvarda sıvı çözeltilerini hazırlamak için kullanılan yanda şekli verilen cam malzemenin adı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Evet, böyle bir cam malzeme görürseniz balon jojaya gitmeniz gerekir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. Dördüncü sorumuza baktığımızda yukarıda laboratuvar araç gereçlerinin adları aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir diye sorulmuş. Birinci görselimiz dereceli silindir ya da mezür şeklinde ifade ediyoruz. İkinci görselimizde bir üçgenimsi hazneye sahip bir Erlenmeyer görüyoruz ya da Erlen diyoruz. Üçüncü görsel normal düz cam kap diye ifade ederiz. Beher diye isimlendiririz. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır. Beşinci sorumuza bakarsak bir beherde bulunan kum su karışımını ayırmak isteyen öğrenci süzgeç kağıdını aşağıdaki cam malzemelerden hangisinin içine koyarak kullanmalıdır diye sorulmuş. Biz biliyoruz ki kumla su karışımını bir beher içerisinde yapabiliriz. Tabi bunun için ne yapmamız gerekir? Süzgeç kağıdında huni dediğimiz bir malzemenin içerisine yerleştirmemiz gerekir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır.
Altıncı soruya bakarsak saf sıvıların ve sıvı çözeltilerin hacimlerinin ölçülmesi amacıyla kullanılan cam malzeme aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Sıvı çözeltileri ve saf sıvıların hacimleri direkt aklımıza mezürü getirmek zorunda. Çünkü mezür dediğimiz dereceli silindirde burada hacim değişimlerini not edebiliyoruz. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacaktır. Yedinci sorumuza bakarsak bir öğrenci yaptığı deneyde ilk olarak 1 gram sofra tuzunu spatül yardımıyla erlene koyuyor. Üzerine bir miktar su ekleyip tamamen çözünene kadar karıştırıyor. Bu çözeltiyi huni yardımıyla 100 mililitrelik balon jojaya aktarıp 100 mililitre çizgisine kadar su ekliyor. Öğrenci bu işlemler sırasında aşağıdaki laboratuvar malzemelerinden hangisini kullanmamıştır diye sorulmuş. Şimdi öğrenci önce ne yapmış? Spatül yardımıyla erlene koymuş. E şıkkındaki görsel spatüle aittir. Devam edersek su ekleyip tamamen çözene kadar, ama bunun öncesinde erlene koymuş. Erlen de biliyoruz ki üçgenimsi bir cam hazne dedik. Bu çözeltiyi huni yardımıyla balon jojaya aktarmış. Huni'yi de biliyoruz A şıkkındaki görseldir. Balon jojenin de D şıkkındaki görsel olduğunu biliyor olmamız lazım. Dolayısıyla öğrenci burada ayırma hunisini kullanmamıştır. Yani sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. Evet, 8. sorumuza bakacağız. Sorumuz şöyle diyor ki Nevzat öğretmen laboratuvarda yukarıda görülen 3 farklı işlemi yapmaktadır. Birinci işlemde süzme işlemini yaparak katı sıvı heterojen karışımları birbirinden ayırmaktadır. İkinci işlemde yoğunluk farkından yararlanıp iki farklı sıvıyı birbirinden ayırmaktadır. Üçüncü işlemde çözeltiyi hazırlamak için sıvı bir maddeyi cam malzemeye boşaltmaktadır. Nevzat öğretmen bu işlemleri yaparken aşağıdaki laboratuvar malzemelerinden hangisini kullanmamıştır diye sormuş. Nevzat öğretmen süzme işlemi yaparken bir defa burada huni kullanılmıştır. Daha sonra devam edersek burada üçgenimsi haznenin de Erlenmeyer olduğunu unutmayacağız. Yani Erlen de kullanılmıştır. İkinci görselde bir yoğunlukları birbirinden farklı olan birbiri içerisinde çözülmeyen iki sıvıyı kullanmakta ayırma hunisinin görevi olduğunu unutmayacağız. Devam edersek altta da cam bir kap beher glass'ın olduğunu unutmayacağız. Yani beher de var. Dolayısıyla burada olmayan seçenekte de büret verilmiş. Üçüncü görselde de zaten bir cam balonun olduğunu rahatlıkla görüyor olmamız lazım. Yukarıdan da pipet yardımıyla yararlandığını söyleyebiliriz. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır. Dokuzuncu sorumuza bakarsak laboratuvarda kullanılan bazı temel malzemelerle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Birinci ifadeye bakarsak beher çözeltilerin hazırlanmasında ve karıştırılmasında kullanılır. Evet, beher cam bir kap gibi düşünebilirsiniz. Çözeltilerin içerisinde hazırlarız ya karıştırma işlemlerini yaparız. Bu ifade doğrudur. İkiye bakarsak mezür dediğimiz dereceli silindir sıvıların hacimlerinin ölçülmesinde kullanılır. Mezür de basit anlamda şöyle ince bir boru şeklinde düşünebilirsiniz. Ve üzerlerinde dereceli silindir dediğimiz hacim ölçekleri vardır. Sıvıların hacimlerinin ölçülmesinde kullanılır. Bu ifade doğrudur.
3'e bakarsak termometre tepkime ortamının sıcaklığını ölçmede kullanılır. Evet, termometre biliyorsunuz sıcaklık ölçmede kullanılan bir cihazdır. Bu ifade de zaten doğru olacaktır. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkı olur. Evet, testimizin son sorusu 10. sorumuza baktığımızda diyor ki kimya laboratuvarında kullanılan temel malzemelerden 3 tanesiyle ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Buna göre X, Y, Z malzemeleri aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sorulmuş. X toz ya da küçük parçalar halindeki maddeleri almak için kullanılır demiş. Biz toz ya da küçük parçalar halindeki maddeleri almak için neyden yararlanıyoruz diye sorarsak bizim şunu biliyor olmamız lazım. Spatül yardımıyla bu işlemi ne yapıyorduk? Yapabiliyorduk. Devam edersek karışımların hazırlanması sırasında maddeleri karıştırmak için kullanılır demiş. Maddeleri biz baget yardımıyla ne yapıyorduk? Karıştırabiliyorduk. Z'ye baktığımızda saf sıvı ve çözeltilerin hacimlerinin ölçülmesi ya da aktarılması. Çözelti hacminin ölçülmesini dereceli silindir dediğimiz mezur işlemiyle yapıyorduk. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, böylece testimizi sonlandırmış bulunmaktayız. Bir sonraki testimizin çözümünde görüşmek üzere. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hepinize kolay gelsin.